Evet sevgili futbol severler. Bir Fenerbahçe Beşiktaş maçıyla daha birlikteyiz. Evet, nerede kalmıştık? Üçlü defansta. Ne? Üçlü defans mı? Evet. Üçümüze üçümüz, bayram etsin çükümüz. Peki biz nerede kalmıştık? Rahat olun, sıkıntı yok. Ben buradayım. Ben de buradayım. Başka? Ya şayze. Ben de buradayım. Merak etmeyin. Fener'i ben tek başıma hallediyorum. Zaten yemeği de tek başıma yiyorum. Topu da tek başıma oynuyorum.